Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı, Ankara Üniversitesi'nce gerçekleştirilen Uluslararası Tarım Teknolojileri Festivali'nin açılışına katıldı. Bu dönemde oluşturulan tarım politikalarının dünya ile rekabet etmesi için bilim ve teknoloji ile desteklendiğini belirten Bakan Yumaklı, ata tohumu projelerine dikkat çekerek tarımsal üretimin teminatı olan 318 bin genetik materyal gen bankalarımızda koruma altında dedi.
Kıymetli misafirler, tarımsal üretimimizi geliştirmek, değerli hocamın söylediği gibi potansiyelimizi açığa çıkarmak ve rekabet gücümüzü artırmak için son dönemde önemli çalışmalar yaptık, yapmaya da devam ediyoruz. Bitkisel üretimden hayvansal üretime, su ürünleri üretiminden tarımsal Ar-Ge'ye, kırsal kalkınma yatırımlarından su ve sulama yatırımlarına ve daha birçok alanda üreticilerimizi destekledik, desteklemeye de devam edeceğiz. Tarımsal üretimin teminatı olan 318 bin genetik materyal gen bankalarımızda koruma altında.